Bir komşumuzun ailesi, annesine gelen bir mesaj. Diyor ki değerli kat malikimiz güvenlik konusunda bir uyarı aldık. Ben de herkese uyarayım dedim. Annem de buradan dinlese. İçişleri çalışanı veya hakim yanında da avukat gibi davranarak kapı kapı dolaşan bir grup insan var. Ellerinde İçişleri Bakanlığı'ndan belgeler ve antetli kağıtlar var ve yaklaşan nüfus sayımı için herkesin geçerli bir kimlik belgesine sahip olduğunu doğrulamaları gerektiğini iddia ediyorlar. Evlere geliyorlar, şık görünüyorlar. Fotoğrafınızı, parmak izinizi almak istiyorum diye söylüyorlar. Ellerinde dizüstü bilgisayar, biyometrik makina ve türlü isimlerin bir listesi var. Menüyü gösterip tüm bilgileri istiyorlar. Hükümetin böyle bir girişiminin olmadığını, hepsinin sahte olduğunu bilin. Onlara hiçbir bilgi vermeyin. Herkesin uyanık olması gerekiyor. Ailenize, arkadaşlarınıza ve tüm toplu gruplarınıza haber veriniz diye. Site yönetimi bir site maliğine göndermiş, maliklerine göndermiş. Sonra o da bize göndermiş komşumuza. Ben de vallahi size ileteyim dedim. Hani nedir bilmiyorum da.
Evet.
Ama böyle gelip de
Hayır efendim, tamamen dolandırıcılık.
evde parmak izi alma uygulaması falan İçişleri Bakanlığı'nın hiç böyle bir açıklaması olmadı
Tabii.
Hayır, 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 hayır.
bildiğim kadarıyla.
Yani iyi ki bu işi ortaya koydunuz. Bütün vatandaşlarımıza iyi ki duyurdunuz. Bakın bu şu anda Müge Hanım'ın okuduğu bu olay yeni bir dolandırıcılık şekli.
Evet.
Yani her akla gelen gelmeyen yollara başvuruyorlar. Hiçbir şekilde bir polis, bir hakim, bir savcı kapınızın önüne gelip de sizden parmak izi, yok hüviyet, yok TC istemez.
Parmak izi alma.
Kat'i surette lütfen kapınıza gelen bir kişiyi oyalayın. Bağlı bulunduğunuz polis karakolunu arayın. Veya 155'i, eski 155, şimdi 212.
112. 110.
Hemen arayın, adres verin, hemen gelsinler. Suçüstü yakalasınlar.
Evet. Yani eminim İçişleri Bakanlığımız da bu konuda bir uyarı açıklaması yapacaktır ama böyle konuşulduğu için ben şimdi anneme açayım söyleyeyim dedim. Sonra dedim ki anneme söylerken hepinize söyleyeyim. Anne sakın hani almayın kimseye diye.
En azından buradan uyarmış olalım.
Hayır böyle hiç böyle bir uygulama değil.
Gayet tabii, gayet tabii.
Hangi hakim gelecek de kapıyı çalacak da parmak izini yok aile bilgilerini falan verecek.
Ya daha neler çıkaracaklar, neler
Yani.
Ay vallahi ya.
çıkaracaklar vatandaşların başına yani. Aman lütfen uyanık olun, lütfen.
Ama çok da şık giyimli şey insanlarmış yani düzgün insanlarmış.
Güven telkin etmek adına demek ki.
Güven telkin ediyorlarmış. Ama işte o bilgilerle özellikle bu banka hesap numaralarına girip daha sonra neler yaptıklarını ne yazık ki görüyoruz. Böyle başlıyor işler işte.
Evet.
Tabii.